Evet arkadaşlar, bu dersimizde tipografik üç nokta H T M L ile, ile devam ediyoruz. Burada da bu dersimizde de yine beş altı tane özellik göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi ilk olarak metin dönüştürme, yani metini işte tüm harflerini küçük harfe dönüştürme, tüm harflerini büyük harfe dönüştürme, bir de camel case dediğimiz baş harfleri büyük bir yazım tarzı var. Ona dönüştürmeyi göstereceğim. Bir tane P etiketi açıyorum arkadaşlar. Lorem deyip bir tane paragraf oluşturdum. Bir tane daha açıyorum. Random olarak üç tane paragraf açtım. Şimdi çok fazla kullanılan bir yöntem bu. Ben de çok sık kullanıyorum gerçekten. Şimdi class ile ben tüm yazımın içeriğini küçük harfe dönüştürmek istiyorsam arkadaşlar, text lowercase dediğimde işi bitiriyorum. Bakın, kaydedelim. Tüm harfler küçük harfe dönüşmüş oldu. Şimdi incele diyelim bunu. İncele dediğimizde text lowercase'e geldim. Bakın, text transform lowercase important'ı yapıştırmış. Important'ı zaten yapıştırdıysa bizim bunu ezmemiz imkansız arkadaşlar. Ee, siz buna inline C S S'te text uppercase de deseniz, class'ı bootstrap class verdiğiniz için arkadaşlar text lowercase geçerli olacaktır. Okey. Bunu görmemiz iyi oldu. Bir de text uppercase var. Bundan da az önce bahsettim. Bu tüm harfleri büyük harfe çeviriyor. Text uppercase diyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. İlk paragrafımın hepsi küçüktü. İkinci paragrafımın hepsi tüm harfleri büyük olmuş oldu. Bir de text capitalize diye bir şey var. Bu da camel case yazı tipine çeviriyor arkadaşlar. Text capitalize. Kaydettim. Camel case yazı tipi nedir? Sadece baş harfi büyük, diğer harfleri küçük olacak şekilde böyle bir çevrim yapmış olduk. Yani bunu hep her şey her etikette, etikette uygulayabilirsiniz. H birde, H ikide, H üçte uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi son derece önemli bir e, class, Bootstrap class'ı. Çok defa kullanılıyor. Ben de kullanıyorum, kullanıyorum. Bir tema satın aldınız, e, değiştirmek istiyorsunuz. Direkt karşınıza çıkacak bir class arkadaşlar. E, gerçekten çok önemli. Devam ediyoruz. Evet, şimdi text color'ları görelim arkadaşlar. E, grid'e girmeden önce ilk derslerimizde ben background color'ı size göstermiştim nasıl yapıldığını. E, aynı mantıkta bu class'larda textlere, yani yazıma renk veriyor. Şimdi birkaç tane örneğini yapalım. Sonra geçelim. Bunu işte Get Bootstrap'in sitesinden color yazdığınız zaman arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Çok üstünde duracağımız bir olay değil. Örneğin işte P dedim.
E, class şu text primary'yi verelim buna. Text primary. P'nin içine de can yazdım arkadaşlar. Şimdi bunu kopyalıyorum. Sonra aşağı doğru yapıştırıyorum. Bir tane daha yapıştırayım. Mesela text success'i kullanalım bir de. Ve son olarak text warning'i kullanalım. Sarı bassın. Text warning diyorum. Şimdi kaydettiğimde yeniliyorum arkadaşlar. Bakın yeşil. Text white neden gelmedi? Çünkü beyaz arkadaşlar rengi. Şimdi ben buna bir arka plan rengi vereyim. İşte B G warning diyelim mesela. Arka plan rengi sarı olsun. Bakın nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi text'i, yani içindeki yazını yazıya renk veren class'lar bunlar. Dediğim gibi bunları Get Bootstrap'ten ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Background ile aynı. Bakın background'da da B G secondary gri'di. Burada text secondary gri. Ondan sonra B G primary maviydi arkadaşlar. Burada da text primary mavi. Aynı renklendirmeler mevcut. Ee, bunların ayrıntılı kullanımına bakabilirsiniz. Hatta şunu kopyalayalım. Bakalım nasılmış. Kopyaladım. Şu kısımda şunların hepsini daha doğrusu. Şöyle yorum satırını alıyorum arkadaşlar. Kaydettim. Yenilediğimde evet, çok güzel. Tüm özellikleri artık sayfamda görüyorum. Devam ediyoruz. Evet, textleri de gördükten sonra şimdi boyutlandırmadan bahsedeceğim arkadaşlar size. Şurayı yorum satırına alalım. Yorum satırına aldım. Şimdi boyutlandırmada bizim neydi mesela width yüzde yirmi beş veriyorduk C S S kısmına. İşte width yüzde elli veriyorduk. Bunu adamlar width ve height için yapmış arkadaşlar. Bootstrap class'ı haline getirmiş. O halde biz de şu konteyneri aldık mı? Bakalım bir. Evet, konteyner falan yok. Şu an içerisi bomboş. Bir tane, evet, şu klavyeyi değiştireyim. Bir tane arkadaşlar konteyner yaratıyorum. Şimdi içerisine giriyorum. Ee, div class diyeceğim. Div V yirmi beş width'i yüzde yirmi beş yapar arkadaşlar. V yirmi beş örneğin şöyle yüzde işaretiyle yirmi beşi koyayım. Ve bunlardan şöyle kopyalayayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane kopyalayayım. Ee, bunu elli için yapacağım. Böyle hızlan-, hızlandırıyorum arkadaşlar. Sıkıcı biliyorum. Ama benimle birlikte yazarsanız sizler için daha iyi olacaktır. V yüz diyorum. Width yüzde yüz. En, en sonuna da width auto, yani bulunduğu yerin genişliğini al anlamına gelen width auto'yu veriyorum arkadaşlar. Şimdi kaydettiğimde yeniliyorum. Bunlara background rengi verelim ki neyin ne olduğu belli olsun. Örneğin ne diyelim? B G Dark diyelim. Hızlıca şunları da kopyalıyorum. B G primary olsun. Veya hızlıca hepsini aynı yapayım arkadaşlar. Önemli olan nasıl verdiğini gördüğünü anlamanız. yüzde yirmi beş, ben tarayıcımın boyutunu küçülteyim, büyüteyim hiç fark etmez. E, toplam genişliğimin yüzde yirmi beşi kadar ayırmış oluyor. Şimdi aynı özellik e, height'ta da geçerli. Height'ı da şöyle kopyalıyorum burayı. V keyword'ü de değil, H, H keyword'ü ile yapıyoruz. Sadece değişecek olan buradaki V yerine H olacak arkadaşlar. H yirmi beş ne demek? Height yüzde yirmi beş kadar ver demek. İşte V height yetmiş beş, height yüzde yetmiş beş kadar ver demek. Height auto'da bulunduğu satırın yüksekliğini al demek arkadaşlar. Şimdi kaydediyorum. Ee, bu şekilde aldı. Yenilediğimde bu height'ın yüzde yirmi beşin full buraya alması arkadaşlar. Bunun sebebi biz bir height yüksekliği vermedik. Hemen verelim. Şu container'a bir style tanımlıyorum. Nereye girdik öyle? Bir inline C S S vereceğim. Örneğin height'ı yüz elli piksel olsun. Şimdi tekrar yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yirmi beşlik kısım burası, yüzde elli burası, yüzde yetmiş beş burası ve yüzde yüz de e, komple yüz elli e, pikseli kaplamış oluyor arkadaşlar. E, boyutlandırmaları da görmüş olduk bu sayede. Şimdi de size görüntü özelliklerinden bahsedeceğim. Nedir bu görüntü özellikleri? E, D-block ve d-inline arkadaşlar. İşte D display'in kısaltılmışı. İşte display block ve display inline. E, bu çok fazla kullanılıyor. Ben de çok fazla kullanıyorum projelerimde. Ne zaman e, kullanırız? Mesela ufak bir örnek yapalım. Bildiğimiz div etiketi. Div etiketi arkadaşlar, default haliyle blok yapısındadır. Yani iki tane siz div'i alt, yan yana yazın veya alt alta yazın arkadaşlar bu editörde. Hepsi alt alta gözükür. Çünkü yapı itibariyle div bloktur. E, bu divin içerisine bir şeyler tanımlayalım. Mesela şöyle diyeyim. Birinci div diyeyim. Bunun gözükmesi için de bir class vereyim arkadaşlar. İşte background warning olsun. Sonra bu arkadaşı kopyaladım ve aşağı yapıştırdım. Bunun da background'ı primary olsun. Ve buna da ikinci div diyelim. Şimdi kaydettim. Tarayıcımda yeniliyorum. Default olarak varsayılan iki tane div alt alta yazıldığında display block özelliğindedir. Şimdi spanlara gelelim mesela. Spanlar da e, inline özelliğindedir arkadaşlar. Yan yana yazılır.
Bu varsayılan olarak, yani default dediğim varsayılan demek arkadaşlar İngilizce'de. Ee, H T M L etiketlerinin varsayılan özellikleri bunlar. Ee, span'da mesela birinci span diyelim. Birinci span. Kopyaladım. Buna da ikinci span diyeceğim. Span da inline yapıda olduğunu söylemiştim. Bakın birinci span ve ikinci span yan yana geldi. Bu arkadaşlara da bir background color vereceğim ki yerleri belli olsun. Evet, kaydediyorum. Gayet güzel. Şimdi biz d-block ve d-inline ile neler yapabiliriz? Bunları konuşalım. Şöyle alt alt alta geçelim biraz. Şöyle B R etiketini açıyorum arkadaşlar. Kapanışını yapıyorum. Bir daha açıyorum ve bir daha kapanışını yapıyorum. Bu tab'a bastığımda Emmet otomatik kapatmıyor. Gerçekten benim de sinirimi bozuyor. Evet, devam ediyoruz. Ee, şimdi bu div ne dedim? Display block özelliğinde. Eğer ben buna d-inline verirsem arkadaşlar bakalım ne, ne, ne olacak? Nasıl bir tavra girecek bu arkadaş? D-inline diyorum. Ve ikincisine de gelip class'ına d-inline diyorum arkadaşlar. E, span inline özelliğindeydi. Bunu bloğa çevirmek için d-block class'ını kullanıyoruz. Bootstrap class'ını. Aynı şekilde buna da d-block dedim. Ve kaydettim arkadaşlar. Tarayıcımızı yeniliyoruz. Eski hali bu. Yani varsayılan H T M L etiketinin hali bu arkadaşlar. Fakat ben bunları e, divleri display inline block, yani bu d inline display inline block'tur. Bu class'ı verdiğim anda bakın yan yana tarayıcıda gözükmüş oldu. E, spanlar da arkadaşlar blok halinde gözükmüş oldu. Bakalım bu d-inline ne yapıyormuş? İnceleye gidiyorum. Bakın d-inline'in içerisindeyim. Bakın display inline important'ı yapıştırmış yine. E, gerçekten çok güzel yazmışlar arkadaşlar C S S, C S S'leri. E, yani bunu değiştiremiyorsunuz. E, ezemiyorsunuz yani. Important sürekli bu eziyor. Yani d-inline'ı kullandığınızda arkadaşlar yan yana bastırabilirsiniz. Okey, devam edelim. Veya bu dersi burada keselim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık işte margin, padding ve eğer vakit kalırsa border özelliklerini anlatacağım.